Tarihin büyük gizemi.
Mesela Atlantis.
Atlantis.
Ya bir varmış bir yokmuş.
Gibi. Evet.
Atlantis kıtası kaybolmuş. İşte inanılmaz bir medeniyetmiş. Çok büyükmüş. İç içe geçmiş çemberler halinde şehirler varmış.
Evet.
Ondan sonra cıma inanılmaz teknolojiye sahiplermiş. Aslında bugünkü dünya onun yansımasıymış. Biz hani bugünden geleceğe gitmiyormuşuz da gelecekten bugüne gelmişiz. Şimdi tekrar orayı arıyormuşuz. Kim demiş bunu? Platon demiş.
Evet.
Bu Platon denilen adam geçen hafta mı bahsettiydik bundan? Sokrates'in çırağıydı bu, değil mi?
Evet.
Bu kardeşimiz böyle sıyırmayı seven bir babamız, <laughs> tamam mı? Sağda solda neydi bunun? Timinos muydu? Timanos muydu? O
Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında.
diyaloglarında geçiyor diyor işte ya bu götlekten başka <laughs> gören de yok ayrıca yani. Bir tek bu biliyor orayı yani.
Milattan önce 9000 yıl önce var olan büyük bir ada uygarlığı.
Yani sen nereden biliyorsun kardeşim? Sen yaşamadın ki o yıllarda yani. Kendi kafasına göre sıyırmış işte, yok Atlantis şöyleydi, Atlantis böyle zengindi. Afrika'ya, Avrupa'ya seferler düzenliyordu. Yani bu kadar büyük bir medeniyetse, bu kadar gelişmiş bir topluluksa neden hala başka toprakları işgal etme derdinde ya? Medeniyet bunu gerektirir mi? Gerektirmez. Buradan günümüz dünyasındaki devletlere seslenelim mi?
Sistem.
Seslenelim. İşgal yapmayın. <laughs> Kendi topraklarınızda yerleşin. Yani benim inanmadığım bir mevzu Atlantis. Hatta arkeologlar da diyor ki kardeşim sözde kaybolmuş gitmiş yani. Şimdi bunun farklı farklı bölgelerde olduğunu savunanlar var. Yok Cebeli Tarık Boğazı'ndan sonra Atlantik Okyanusu'nda olduğunu savunanlar var.
Evet.
Karayipler'de olduğunu söyleyenler var. İspanya'da olduğunu söyleyenler var. Falan filan varsa da örneklerini oradan verebileceğini onlarda verebilirsin. Ama arkeologlar, deniz bilimciler gidiyor araştırıyor kardeşim. Yok öyle bir şey. Yani Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nun dibinde kaybolup gittiğini gösteren herhangi bir bulgu yok. Neye dayanarak bunu söyledin? Ey Platon!